Yanımda ablam Elif var.
Diğer tarafımızda da Semih kardeşim benim.
Diş macunu ortadan sıkılır. Bunun aksini söyleyen
Hayır arkadaşlar, Allah aşkına ya, diş macunu orta.
Diş macunu dibinden sıkılır bu arada, ortadan falan sıkılır.
Böyle suludur, sulu.
Erik.
Sulu! Aa, ama şu an söylemiş gibi oldum.
Yok. Oğlum bir tane şarkı var ya. Sonra bizim neye gideriz öyle?
Böyle tırın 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 sesi var.
Tuttuk. Ee...
Küçük.
Ukulele.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ne yapacağım şimdi? <laughs> Pas diyor.
mısır patlaması.
Hiroşima'da. Ha.
Mısır patlamış mısır.
Ha. Yani Çin'in tersi.
Şimdi niçin?
Çin'in Çinlilere benzeyen.
Jap- Japonya.
Hiç.
E, tam oranın yemeği ne?
<laughs> Nokta.
Dön içine şey. Lan. Kayseri.
Evet, Kayseri.
Aa, gelmedi.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Çiftler olarak yarışacağız bu sefer. Tabu oynuyoruz. Ama çift derken yani bu sefer işte karı kocalar yarışacaklar. Yanımda ablam Elif var. Var. Videolarda sık sık Elif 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 diye duyduğunuz o kişi.
Değil mi? Elif öyle değil mi?
Öyle. Her şeye onay veren o kişi.
Diğer tarafımızda da Semih kardeşim benim. İyi de basketbol oynar. <laughs> Kayınço açmış.
Kayınçosu aynı zamanda. Yenilen ne yapacak? Kral bir mekanda yemeğe götürecek.
Nasıl kral bir mekanda aşkım?
Kral mekan. Biz seçeceğiz böyle bakacağız. İstanbul'un en iyi restoranlarından birine yemeğe gidilecek. Kork Aşkım niye korktun ki?
Kaybedemeyiz.
Kazandılar bile şu an.
Kaybedemeyiz şu an.
Sen abarttın herhalde aşkım birazcık ama.
Nasıl kazanıyorum şimdi seyret. İddia koydun ortaya.
Ama bak Elif'le ben oynasaydık parçalardık da neyse.
Hayır canım, öyle bir şey zaten.
Kardeş kontenjanı.
Siz ikiniz bir araya geldiğinizde zaten var ya, Allah Allah göstermesin. Hiçbir kimse yenemez yani kimse sizi.
Siz biraz fazla vakit geçirdiğiniz için zor.
<laughs> Şöyle bakışlarınız bile yeterli sizin için.
Neyse hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Görüşürüz. Alışkınsınız.
Kazanacağıma çok mu eminsin?
Hocam biz bunu hallederiz. Gel biz de hallederiz aşkım.
Bunu koyacağım.
Aşkım biz de hallederiz. Başlamak için taş kağıt makas.
Hadi siz kardeşler yapın da.
Taş kağıt makas. Çık biz de aşkım. Bir kere dedim.
Ay.
Tekte dedim. <laughs>
Hadi başlayalım.
Başlıyoruz.
Hazır mısın?
Aşkım hazır mısın?
Aşkım ben hazırım da kendime o kadar çok güvenmiyorum. Sen birazcık ağır bir şey koydun. Yemek bilmem ne muhabbetleri koydun ama.
Abi bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ismarlayacaksın önce.
<laughs>
<laughs> Başlıyoruz.
Başlatıyorum.
Bir, iki, üç. Ha, şimdi Kerpe'de babamla siz geçen gün ne yaptınız?
Otları biçtik.
Aa, ne onunla, onunla biçilen şeye ne denir? Kullanılan alete?
Ot biçme.
Neyi?
Çim biçme makinesi.
Ha, okey.
Ee, şey. Ee, sebzenin di- diğeri ne oluyor?
Meyve.
Meyve. Meyvelerden en klasikleri say.
Muz.
Kla- da, geç.
Erik.
Geç. Geç.
Ayva.
Hızlı say aşkım.
Elma.
Elma.
Ayva hiç klasik değil abi.
Tamam.
Oha, elmayı mı?
Evet. Ee, insanın tersi ne?
İnsanın tersi hayvan.
Hayvanlar nereye gidiyor?
Kümese.
Ama ben böyle şeyim, hay- aldım mesela cacıya götürüyordum ya, nereye götürüyordum ben?
Veteriner.
Evet. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Ee, tuzluğun tersi ne?
Tatlı.
Tamam. <laughs> Ya bu ne ya? Ee, o. Şey, senin en sevdiğin şey böyle bana kızıyorsun, onları şey yapıyorsun, yanlış yapıyorsun, eşit yap diye.
Diş macununu ortadan sıkmak.
Tamam. Yap. <laughs> Bu en çok ona kızıyor.
Bitti. Birinci tur bitti.
Diş macunu ortadan sıkılır. Bunun aksini söyleyen.
Hayır arkadaşlar, Allah aşkına ya, diş macunu orta.
Diş macunu dibinden sıkılır bu arada, ortadan falan sıkılmaz.
Ay kim diyor ya?
Millet bu yüzden boşanıyor değil mi?
Ya gerçekten <laughs> abi neler diyorum ya, yapma ne olursun. Bak bir hafta diyorum ki yapma, bir hafta yani hiçbir şekilde bir şey söylemiyorum, devam ediyor ve o.
<laughs> Ortadan her şey.
Ya biz erkekler eşyalarını yere bırak.
Bir alıyor diş macunu boş.
<laughs> Yere bırakma, onu yapma ya.
Şimdi kocam kim anlatıyor?
Kelimeler çok kolaymış bu arada. Hemen değişelim o zaman yerlerimize.
Hadi.
Aa ben
Ee, aşkım buzdolabında var şu an. Biraz böyle.
Soda, meyve, sebze.
Hayır. Kötü.
Kötü bile var.
Kötü kötü. Ne nedir kötü?
Bok.
Sen mutfak sen mutfakta ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Tamam.
Bozuk yemek mi? Ne?
Hayır, e, bu bir sebze ama küçük bir şey.
Sarımsak.
Evet.
Oha.
Kötü ne ya?
Ee, geçen gün markette gördük. Sen dedin ki aa bu varmış dedin.
Çok şey gör. Ne dedin?
Böyle bir salatada olur.
Kuşkonmaz.
Ya abi ya.
Oo.
Heh, bunu bilemez, imkanı yok.
Ee, şeylere sebzenin tersi.
Meyve.
Ee, İga ne demişti bir öncekinde?
Muz.
Ne demişti? Başka bir şey.
Sebze, meyve.
Isı, böyle suludur, sulu.
Erik.
Sulu!
<laughs>
Onu ne yaparız?
Neyi ne yapar? <laughs> Bir dakika.
Az önce gördüğün kelime.
Geçti.
Dört. Bildi.
Elma.
Dinlemek miydi? El. Elma.
Elma soymak. Elma sulu olur aşkım.
Soymak.
Erik sulu olur
Aşkım erik de sulu olur.
Ya asıl elma olur.
diye.
Bırak ya.
<laughs> Arkadaşlar asıl elma suludur. Sakın erik için böyle bir şey kullanmayın.
Evet.
Ama muz kullanmışsın. Şimdi dört ikiyiz değil mi aşkım? Çak. Bravo. Hadi bakalım, yemekler geliyor.
Kocam
Ay, battınız, yapacak bir şey yok.
Sen de gel.
ya erken öten horozu. <laughs>
Mavi takım.
Hazır diyor, baş. Hazır deyince başlıyor. Hadi bakalım.
Hazır. Başka. Aşkım bir tane şarkı vardı ya.
Oo.
Söyleyebilir miyim öyle?
Oha. Ama şu an söylemiş gibi oldun.
Yok. Oğlum bir tane şarkı var ya. Sırpça bir şarkı söylüyorlardı.
Daha farklı anlatıldı.
Gökhan sen bu oyunu güzel kazandın.
Aşkım hadi. Deta
Aşkım ben ne işinde çalışıyorum?
Tamam, yemek bizde.
ne? Kalibrasyon.
Ay ne ne?
Uçak teknisini.
Tam uçak değil de diğeri.
Uçak. Helikopter.
Heh.
Helikopter, helikopter. <laughs>
Ee, biz gelirken ne yedik?
Makarna.
Yedik dedim ama geçerli herhalde o.
Tamam devam.
Geçerli herhalde.
Geçerli değil o.
Geçerli değil.
Yemek yazıyor çünkü.
Aşkım senin en sevdiğin şey bu.
Yemek mi?
Ee, gidersik, gideriz bir yere. Bir yere gideriz. Ortaya böyle bir şey açarız. Üzüm vardır. Kırmızı beyaz bir şey vardır.
Bilemedi de.
Bez. Hadi lan söylesene.
Sofra bezi, masa örtüsü.
Sonra bizim neye gideriz öyle? <laughs>
<laughs> Piknik mi?
Tamam söyledi.
Geç kal ama basmadın.
<laughs>
Süre doldu.
Ya Betül niye söylemiyorsun ilk de ya?
Neye gidelim?
Aşkım, ne niye basmıyorsun?
Ya Allah'ım yarabbim.
Altı oldu.
Hazır, başla. Aa.
Dört tane ne aldın?
Dört tane ne aldım?
Dört tane.
Yumurta.
Aşkım bu sene dört tane.
Kupa.
<laughs>
Oğlum benim hayatım hayır.
Yumurta. <laughs> Madalyalar orada.
Kahvenin yanına getirirler genelde.
Lokum.
Evet.
Oha. Aşkım hep senin yüzünden.
Ee, cak cak böyle şey yaparsın.
Sakız.
Evet. Aa, bunu geçsem mi? Hawaii'ye özgü bir şey böyle dırın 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 sesi var.
Tuk tuk. Ee...
Küçük.
Ukulele.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ne yapacağım şimdi? <laughs> Pas diyorum.
Bastı hadi.
<laughs> Aa, um, eve hayvan alamıyorsak bir şey alalım dedin sen. Yani bu da bir hayvan. Ama köpek alamıyorsak, kedi alamıyorsak, kaplumbağa da alamıyorsak.
Kaplumbağa. Kaplumbağa. Ked, e, kuş, muhabbet kuşu.
<laughs> Hayır.
Civciv.
Yeniyor aynı zamanda.
Oha tavuk.
Başka türü. Başka türü yeniyor.
Yeniyor.
Neyi?
Balık ya.
Balık he.
Civciv falan diyor.
<laughs>
Aşkım yüzüyor yüzüyor desene.
Aşkım hepsi yasak. Yüzmek yasak, yem yasak, akvaryum yasak.
Bir dakika şimdi aynı mıyız şu an? Eşit miyiz?
Sen şöyle niye söylüyorsun?
Bir sen aşkım dayanamadım. Haydi bismillah.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, tavuklara falan yemeklere koyuyoruz ya.
Sos.
Ne o? Bir de sen ona şey yapmıştın en son. Muhallebi yapmıştın.
Vegeta.
Ne koymuştun içine muhallebi yaparken içine?
Ne, ne bileyim aşkım.
Ceket de çıktı be.
Muhallebi kutuda üstüne Refika'nın fotoğrafı var.
İyi gidiyoruz.
Muhallebi mi?
Re Re Refika, <laughs> Refika'nın
Poşet.
Başlat mi?
fotoğrafı var. Refika'nın fotoğrafı.
Ne bileyim aşkım geç pas.
Tamam ya. Aa. Ee, biz e,
Çabuk çabuk e deme hadi.
Süre bitti galiba.
akşamları ne yapıyoruz?
Kaç kaldı?
Akşam yemek.
Yemek yiyoruz.
Yemeklere konulan böyle bir şey.
Ne aşkım?
Döküyorsun. Yemekleri üstüne döküyorsun.
Tuz. Tuz.
Tuz geç.
Biber.
Geç.
Karabiber.
Üstüne döküyorsun.
Sos.
Sus.
Sos. Ee, e, ben korkuyorum böyle bu küçük bir şey canlı.
Güvercin.
<laughs> Geziyor böyle pıtır pıtır pıtır
<laughs> Çok iyi.
Fare.
geziyor. Ha, fare. Hayır. Ha, farenin diğer türü türü değiştir.
Sıçan.
Hayır, fare aynı beslenebilir türü.
Hamster.
Ha.
Bitmedi mi?
Ee, sen yiyemiyorsun, ısıramıyorsun o meyveyi.
Bittik ya.
Kivi.
Dan.
Hayır. Şeftali.
Ay.
Şeftali mi?
<laughs> Gökhan'ın
Ya.
Ay.
merhabalar, örme seansına hoş geldiniz. <laughs>
Hayır ölmüyorum aşkım, ondan tiksiniyorum.
Başlıyoruz.
Aha.
Hmm.
Çingeneler anlar.
Geçen gün aldım böyle sarı. Sen dedin ya markette hatta şey. Aa ondan, ondan evde varmış dedin.
elli.
Gere- gerek yok hayır.
Limon.
Salatalara koyarsın. Yine sarı aşkım, salatalara koyarsın.
Limon. Yağ.
Öyle sıvı bir şey değil.
Pas geç, ben anlamadım.
Sinemada olur.
Mısır.
Direkt anladım.
Ayvalık.
Zeytin. Yağı.
Ya arkadaş.
Zeytinyağı.
Ee, benzer bir şey.
Sirke.
Hayır.
<laughs> Ayvalık'a benzer bir şey mi?
Sen ne sö- Hayır sen ne söyledin biraz önce?
Zeytinyağı.
Tamam o değil diğeri.
Ayçiçek yağı.
Hayır bir tane daha var. Betül çok seviyor.
Her videoda var, izliyorsanız bilirsiniz.
Betül çok seviyor kullanmayı. Tat.
Yağ.
Ya oğlum zeytinyağı.
E- Elif.
Bilmiyorum aşkım.
Aşkım sen brownie'yi neyle yapıyorsun?
Tereyağı.
Evet.
Ya Allah kahretmesin ya.
Allah seni. Drakula.
Drakula mı?
Ya aşkım niye oyalamıyorsun? Bir şey yapsana.
Sen niye çirkefsin bu kadar?
Elo.
Arkadaşlar ben hakkaniyetli, adaletli bir insanım.
Karım zeytinyağı tereyağı.
Tam tersi diyor bir de.
Aşkım ayçiçek yağı geliyor aklıma, ne bileyim.
Zeytinyağı.
Tam tersi. Ben ayçiçek yağını geldi aklıma. Hiç sormadım.
Aynen.
Başlıyorum.
Yes.
Başladım.
Daha hızlı anlat ha.
Aha.
Çok zor.
Aşkım hayatta bulamayız bunu ya. Gazetenin tersi ne?
Pas hakkım var.
Gazetenin tersi ne ya?
Gazete baş...
Dergi mi? Gazete.
Adam, adamsın.
Anlatım. Avrupa
Lan yanlış.
Aha aşkım biraz önce ne demişti Semih?
yakası geçen. Mısır.
Ama böyle olur mu?
O neymiş?
Tereyağı.
Ne mısır?
<laughs> Şey, süt mısır.
Ne mısır? Hayır.
Konserve mısır.
Hayır.
Ne mısır oğlum?
Lan bir şey olmuş.
Sarı mısır mı? Mısır
Bir şey...
Bir şey olmuş mu sıra?
ölmüş ne? Mısır patlaması.
Hiroşima'da. Hah.
Mısır patlamış mısır.
Hayır.
<laughs> Patlama.
Ben neyden korkuyorum? Korkmuyorum da tiksiniyorum.
<laughs> Örümcek.
Korkuyorum da. Hadi hadi.
<laughs>
Aşkım Meryem'in en çok sevdiği şey.
Çok şey. Ne, araba sürmek mi?
Hayır. Hayır. E, yemek.
Araba ne? E, noodle.
Hayır.
Ne?
Çabuk söyle bir şey.
İskender.
Be yok yaklaştın evet.
E, ne?
Aşkım Çin'in tersi.
Döner.
Lan yani Çin'in tersi.
Çin, niç ne?
Çin'in Çinlilere benzeyen.
<laughs> Japonya.
Hiç.
E, tam oranın yemeği ne?
<laughs> Noodle. Ne?
Lan yemek yemek.
<laughs> Sushi. Sushi mi?
Ha tamam doğru.
Ulan son anda bastı.
<laughs> Abi tükürüyor bana ya. <laughs> İnanılmaz. Çift kavgaları. Az sonra.
Ya.
Aşkım. Yaşımdasın.
Combo ciddileş tamam.
<laughs> Kendi işine gelmeyeceksin nasıl? Yaşlısın bu arada.
Bu arada Elif öğretmen zaten.
Bir yıl sonra huzur, bir yıl sonra huzur evi.
Ö- Elif öğretmen zaten. Anlatma kabiliyeti oradan. Ama anlama kabiliyeti nereden?
<laughs> Senden.
Şaka şaka. Hadi benim. Öğretmen.
Neyse dur. Şimdi kardeş, neyse kardeş kavgası etmeyelim.
Başlıyor mu?
Başlatacağım şimdi.
Hazır, başla.
Pas geçeceğim bunu.
Oha, çok anlatırım bunu.
Anlatamam. Enkoların bahçede sürekli yapılan, evet, o etkinlik.
Mangal. Barbekü.
<laughs> Ee, senin sevmediğin bir, mesela atıyorum füme, sucuk, salamın bir türevi. Sevmiyorsun çok fazla.
Sosis.
Hatta bir böreğin içine koyarlar onu.
Of, direkt aklıma geldi.
Yok mu?
Söyle.
Paçanganın içine koydukları.
Paçanganın içine şey.
Ne?
Lan. Kayseri.
Evet, Kayseri.
Aa gelmedi.
Aşkım.
Kayseri. <laughs>
Pastırma.
Evet. <laughs>
<laughs> Aşkım çat. Osman.
Hadi iki kaldı hadi ya gülme.
Akarsu vardır böyle, akar.
Nehir.
Aa.
Su dedin oğlum. Eee ama yediydi.
Az önce de o yemek dedi.
Tamam hadi.
Zor zor.
Neyse tamam. Geçiyorum.
Zor.
Hadi. Süre bitti.
Burayı neye dönüştürdük biz şu an? Çekim yapıyoruz.
Stüdyo.
Evet.
Biliyor abisi.
Ee, akşam yemeği değil de.
Öğlen.
Evet.
Bir tane daha. Hadi çabuk.
Aa, bunlar yüzünden hasta olduk. Bu hayvan yüzünden.
Covid. Covid. E...
Neyden o mu? Hayvan yüzünden diyorum. Geçti bitti.
Aşkım.
Oh.
Ama biz öndeyiz.
Oh. Ne oldu?
Aa.
Önde misiniz?
Evet. <laughs>
Çok bildi lan. Kaç o? yedi altı yine bir tane.
Ha, bir tane bir şey olmaz.
Bu arada şu an berabereyiz.
Son elde hallederiz.
Evet.
Beraber miyiz? yedi altı dedi.
Evet, altı beşti, yedi altı.
Ha doğru.
Son bir tur oynuyoruz o zaman.
Berabereyiz şu an.
Bak bendesin.
Sen de. Sen kime bakacaksın?
Başlattım. Ee, aşkım Uraz çok seviyor. Ne seviyor? Dışarıda hep atlamak istiyor içine.
Ne? Su.
Sürekli su. De, onların çeşitleri say.
Su, deniz.
De, diğeri küçüğü.
Göl.
Ee, buranın kadınları çok güzel.
Rusya.
Ee, Rusya değil. Hani böyle eğlenceler düzenleniyor.
Rusya var. Brezilya.
Yes.
Bilme, bunu bilme.
Sen bil bil. Bunu sonra konuşuruz.
<laughs>
Ee, aşkım bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela biz sen akşamları ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz. Ee, onların bazıları kalıyor. Ne yapıyoruz onları?
Çöpe.
Ne oluyor onlar?
Geri dönüşüm.
Hayır. Ne oluyor? Neyimiz oluyor bizim? Hani bana onu mu veriyorsun sen be dersin.
Gübre. Atık.
Atık değil diğeri. Atı üret.
Atık.
Atın başına bir şey ekle.
Katık.
<laughs> Aşkım geç geç artık yemekti ya. Ee, ne içiyor, ne içiyoruz biz?
İçmek dedim.
İçmek var. Yes, tamam. Hemen.
Pas hakkın bitti.
Çarpıya bak.
Ee, sen onun ne, ne, ne babasısın derler.
İçmek dedik mi çarpı?
Ben onun ne babasıyım?
Öz babası.
E, ne yani? Öz bitti.
Övey.
Biyolojik.
Ya aşkım öyle mi anlatılır Allah'ını seversen ya.
Ama bak baba maba bir şey var ne bileyim ne.
Her şey var. Ders, fen.
Betül bu burada sıfır.
Elo, hazır mıyız?
Hazırım. Ne olur market deme artık.
Sıkı dur, combo yapacağım.
Manav.
Geçen gün bir şey almıştık.
Bir dakika, Elif'in mikrofonu çok aşağıda söyle.
Aha.
Ee, Oldum'dan bahsetmiştik.
İlker ne?
Değil mi?
Evet. Lüks.
Ne, ne orası?
Restoran.
Evet, orada e, çalışan kişiler var.
Alakart. Komi. Garson.
Allah kahretsin.
Yengemin adı.
Kamile. Yasemin.
Ya oğlum böyle bir şey olabilir mi?
Ya ooo.
Ee, en sevdiğim balık.
Levrek.
Hayır, balığın bir şeyi. Ömer Kaptan'da var.
Balık çorbası. İskorpit.
Balığı boş ver.
Çorba.
Anlatıyor kardeşim.
Ee, elma değil.
Armut.
Hayır.
<laughs> Muz. Kivi. Heh.
Ee, şeyde olur. Brezilya taraflarında böyle. Se- seversin sen.
Karnaval.
Bu da bir muz gibi.
Karnaval. Ee, mango, avokado.
Diğeri.
Anne! <laughs> Ay bilmiyorum ne?
Hadi lan. Ananas.
Aa, ananas
Aa, en sevdiğim.
Bu arada kazandık yani.
Brezilya'da mı?
Evet.
Bunların aklı karnavalda kaldı.
Ya gerçekten.
Ananasla Brezilya ne alakası var kocam?
Ne alaka Brezilya?
Boş ver Brezilya, kazandık. Salak ya. Nerede yiyoruz? Başlatıyorum.
Balkan Dead Semi.
Bekle. Başla.
Aşkım sen çok seversin bunu.
Pastırma.
Hayır değişti.
<laughs> Kayseri.
İçine koyuyorsun böyle. Ekmek var. Hamurla yaparsın.
Hamurla yaparım, ekmek var içine koyarım.
Hayır ekmek yok. Hamurla yaparsın.
Krep.
Yuvarlak bir şey.
Pişi.
Yuvarlak bir şey. Hamurla yaparsın.
Börek.
Benzer.
Senin çok güzel yaptığın bir şey.
Uç, uç tipak.
Üçlü, üçlü bak.
Senin çok senin çok güzel yaptığın bir şey.
Hamur, hamur kızartması.
Allah kahretmesin.
Ne?
Aşkım böyle yuvarlak. Betül yuvarlak.
Pas diyebilirsin.
Geç pasta.
Amma mia, amma redona. <laughs> Ya Allah kahretmesin.
Lavaş mı?
Pas diyorum.
Neydi?
Pizza.
Pizza mı?
Pizza Allah kahretmesin.
Aa.
Bu ne oğlum? Bunu ben nasıl anlatacağım?
Hadi hadi.
Aşkım ee, şey yaparsın ya, babanlar Kerpede ne yapıyor böyle? Bir şeyler yapıyorlar ya. Geçtim bunu ya. Bunu hayatta anlatamam oğlum ben.
Ne?
Aşkım İstanbul.
Ha, şehir.
Tamam büyük şehirleri say.
Metropol.
Büyük şehirleri say.
Ankara, İzmir.
Tamam İzmir.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Aşkım ee, şey. <laughs>
<laughs> Hadi.
Geçti.
Zor.
Semih nazar etmez ya.
Buzdolabı.
Ben nerede yiyeceğimi düşünüyorum
Bir tane bile.
Buzdolabını mı?
aşkım.
Buzdolabını mı anlatamadın?
Nasıl anlatacağım? Her şey var. Soğuk var, buz var, bilmem ne var. Her şey var aşkım.
Soğuk var.
Ne? Biz ne yapıyoruz?
Ee,
Yemek yiyoruz.
Saklamak, dondurucu, soğuk, yemek,
bir şey diyeceğim.
Her şey koymuşlar.
mutfak, mutfak.
Şimdi
Kremayı diyor bana. Nereden bileyim ben krema? Başka bir şekilde anlatsan kremayı.
Nasıl anlatayım şöyle? Süt yasak, kahve yasak, yemek ya.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şu an tartışmamız gereken tek şey bizi ne, nereye yemeğe götüreceğimiz arkadaşlar. Sadece ne yiyeceğimi düşün şu an.
O ses çiğ köfte. <laughs>
Neydi? Sirkeci'de açılmış yeni bir mekan vardı.
Ee, biz ona yani dedik yani gerek yok dedik öyle yerlere.
Uzak uzak değil mi?
Aman bize koyar mı kardeş? Gel aşkım. İstediğiniz yemek olsun. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Abone olmayı, like atmayı.
Size destek unutmayın.
Unutmayın.
<laughs>